9 5 4 3.
Hadi bismillah çök. Çökmedi. Gitti.
Hep attım. Geldi.
Girdiler içeri, girdiler.
Bir tane kırdım.
2
1.
Açıldı.
Tamam, hepsini Ece.
Aldınız mı? Gel gel gel.
Koydum.
1. Patladı.
Üsttekileri kırın beyler.
Flash'tan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan.
Al işte ya.
Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar. Son
30 sefer yakınında bir oyuncu olduğu için kıramaz.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Ananı sikeyim. Bir tane aldım.
Bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Sen uzun bir yolsun ama ben yorgunum, kalmadı yürüyecek halim. Seni unuttuğum gün benim öldüğüm gün olsun. Aramızda dağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prensesler serilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi?
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Kendi kendime çabaladım, gözüm yoktu o tahtında. Sen iste yeter, tüm şehir ayakların altında. Aslında görmedim hiç kimseyi bahtımda. Ben de bir sigara yaktım yıldızların altında. Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama ben konuşmuyorum hiç kimsenin hakkında. Söyledi çocuklar, çıkmıyorum aklından. Biliyorsun bekliyorum mahallenin parkında. Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Sen günlük 350K alıyorsun.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Kesin bir tane daha bende.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin Ardında kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Hayır ya, hayır ya.
Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın. Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık, belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kader yazılmış alnıma daha dolmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabusla, mapustaki kardeşlere sözüm var, alacağım onları Lambo Brabus'la. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz kırışık bir gömlekmiş.
Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Öldüğüm şekle baksana.
Ama bir şekilde hallediyorum.
Değil.
Nedense hep biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz.
Umut, sen geçen gün A kırdın ya bir sürü. Umut.
Gişesi kapalı perde geri bas. Bomboş dükkan diyor ama yerim az. Kerevizi de sevmem ama yerim az. Kalpleriniz kırıldıysa yeri saz. Gretel'den selam var Pamuk Prenses. Yedi cücene çökmüşler, gelmemiş ses. Erozyonda stand Greenpeace kermes. Doldurma parfüm gibi bunlar da herkes.
Ama biram yok
Sonlarında dövme kollarında. İnternet fenomeninin dönme kollarında. Arap adları dolaşıyor Taksim yollarında. Kaçan avın peşinde AVM son katında. Parasını vermiyorsan yazmaz basın. Çok şişmiş koftilen steroid lankası. Çiğ pişmiş etin sponsordur arkası. Jiletle alışım bırakır makası.